Bugün karagözler gelmiş güzel. Burada güzel iri karagözler var. Evet, burada da böyle ısparozlar, lidakiler, karagözler, karışık bir kasa. Burada lidaki, lidaki. Bu kasa lidaki tamamen. Bu kasa da lidaki.
Bu ıspanak.
Burası da lidaki. Şurada kaba lidakiler var. Çok var. Şurada yine kaba lidakiler. Kaba lidakiler. Kefal, ısparoz. Lidakiler, lidakiler, lidakiler.
Isparozları da çek.
Evet, az önce çektim onu. Isparoz. Kefaller. Kefaller. Kefal lidaki karışık. Lidaki. Sarpa ısparoz karışık. Lidaki. Isparoz. Kefal. Şurada lidaki ve mırmır var. Ama lidakiler iri, kabalı. Haydi. Şöyle ortamda çekelim.
Sabahlar, hoş geldiniz.
Sabra geldiyse tamam.
Bu kabalı lidakiden satmaya başlayalım arkadaşlar. İçinde bir tane de mırmırı var. O kabalı balıkların kilosuna 160. Gel abim. Var mı 160'tan fazlası? Yaz onu babaya.
4 kilo 160.
Güzel balık var ya.
En iyi kasa oydu bence.
Bu kefallı melekoplu içinde birkaç tane de barbunu var arkadaşlar. O balığın kilosuna da 100. Gel abiciğim. O kasaya da olduğu gibi söylüyorum arkadaşlar. O ısparozu olduğu gibi 200. Var mı 200'den fazlası? Yaz onu da.
Olduğu gibi 200.
Onu göstermeyelim. Ayağıyla niye itiyor falan diye kızıyorlar. <laughs>
O lidakinin de kilosuna 150. Gel abi. O kasaya da sarpalı ısparozlu arkadaşlar. O kasaya da öyle olduğu gibi 200. Gel abi. O lidakinin de kilosuna 150. Gel.
Bunu alayım ha.
Hangisi?
Bunu mu abi?
200 olanı.
Bu iyi fiyat.
200.
Balık olmasa alırdım yani.
Hasan abi şurada dur da satılan balıkları arkaya ver abi.
Ben sarpayı hiç çok kötü balık diye bilirdim. Ama millet yok şöyle lezzet falan demeye başladı.
İçemedim ben de. Deneyeceğim.
Ben anlamadım ya.
Evet abi. O kefalların da kilosuna 100. Var mı 100'den fazlası? Yaz yine Nevzat.
Meksiner.
Güzel balık.
Güzeldir.
Nevzat.
Kaç?
Evde 15 tane rahat var şu
4,5 100.
Abi ya.
4,5 çarpı 100. Bu kasaya da olduğu gibi söyleyeceğim arkadaşlar. Lidakisi, topanı, her şey var içinde.
Nevzat 450 Viktor abi.
O kasaya da öyle olduğu gibi 250. Kimse uyanmamış.
Evet.
O kefalların da kilosunun 100 lirası var. Var mı 100'den fazlası? Yaz Nevzat abi ondan.
Şuraya arkaya koyalım abi. 5 kilo 100 Nevzat.
O lidakinin de kilosuna 150. Gel yavrum.
Gelmiyor anlamadım.
O lidakinin de kilosuna 150. Gel. O lidakinin de kilosuna 150. Gel. Bir de bana göster. O kasaya da öyle olduğu gibi 100. Orada 105'i arkada, 110'u, 120'si, 125'i, 130'u, 135'i, 150'si, 160'ı.
115, 120, 130, 150.
Var mı 160'tan fazlası? Yaz Hasan amcaya onu.
Olduğu gibi 160.
Allah ısparoz.
Arkada var. Bir kasa daha var. Onu da yemeyiz.
Dur bakalım.
Götürdün ısparozları.
Şimdi ona da alıcı olmaz mı ki bak.
Güzel abi.
Dur bakalım ne yapacak.
O kasaya içinde bir tane de mavraçısı var, irili ısparoz.
Alacaksın abi. Tamam.
O kasaya da öyle olduğu gibi 150.
Yaz bana orada.
Var mı 150'den fazlası? Yaz babaya onu da.
Olduğu gibi 150.
Şu da ucuz söylüyor.
Hı?
Şunu ucuz söylüyor.
Hı.
3 tane topan var.
Gelen olduğu gibi 150 abi.
Benim adı o mu? 250 dedi.
Babada. Gel.
Gerçi topan. Evet.
Hasan abi sen burada dur abi.
Doğru, doğru.
Bir tane var.
Gel. O lidakinin de kilosuna 150. Gel abi. O lidakinin de kilosuna 150. Gel. O kafalı balıkların da kilosuna 160.
Bu da iyi.
Gel abiciğim.
Ne kadar kabalı.
O kasaya da öyle olduğu gibi söylüyorum. İçinde sarpası, lidakisi ve kefalı var arkadaşlar. O kasaya da öyle olduğu gibi 200. Var mı 200'den fazlası? Anne de o. 205'i geldi.
Güzel balık.
Beyefendiye yazın sol tarafta.
Olduğu gibi 205.
Ne kadar kapalı?
O lidakinin de kilosuna 150. Gel abim. O lidakinin de kilosuna 150. Gel abiciğim. Gel. O kafalı balıkların da kilosuna 150. Orada 155'i geldi sağımdan, 160'ı. Var mı 160'tan fazlası? Solumdaki abi de 160.
3 kilo 160.
O kafalı balıkların da kilosuna 160. Gel abi.
Dur bakalım Karagöz.
O kara gözlü lidakili balığın da, o balığın da kilosuna 130. Gel abicim. Gel yavrum. O sargozlu balığın da kilosuna 130. Gel abicim. O ısparozlu kara gözlü balığa da arkadaşlar. O da kara göz mü hepsi? Isparoz mu?
Evet, Karagöz. Karagöz.
O balığın da kilosuna 110. Gel. O ısparozu da öyle olduğu gibi 250. Gel abicim. Fiyatları belli arkadaşlar. Arzu ettiklerinizi söyleyin. Yardımcı olalım.
2,5 160 gelen.
İyi sen. Yok abi.